Yeni versiyonda veri çekimi konusunda önemli geliştirmeler yapılmıştır. Öncelikle size gelen yeni D L L veya güncelleme D L L maillerinde ekinde bir D L L olmayacak. Bunu artık linkle gönderiyoruz. Siz download ediyorsunuz. Download ettiğiniz D L L dosyasını mali doğruluk testlerinde veriler bölümüne gidip denetim veri çekimine geldiğinizde aşağıda veri çekim anahtarı ekle güncelle butonunu tıklıyorsunuz. İndirilenler klasörünün içerisinde gözükmüyorsa D L L dosyasını seçiyorsunuz. İndirdiğiniz dosyayı aç diyorsunuz seçtikten sonra. Daha sonra hem ilgili D L L'i veri dosya transferi olması gereken client'ın içine, C A P'e giriş yaptığınız client'ın içerisine kaydetti. Hem de yeni D L L ise onun tanımlamasını yaptı. Zaten bu tanımlamayı da yazılım ekibimiz size mailde verinizi şu D L L'le çekebilirsiniz diye ismini de göndermiş oldu. Artık örneğin Muavin Text Logo Tiger'ı göndermişse yeni yazılan olarak siz burada içerir Tiger deyip bu değeri bulmanız ve verinizi çekmeniz gerekiyor. İlaveten önceki denetiminizde çektiğiniz verilerin D L L'lerini, yani veri çekim anahtarlarını saklar. Bir sonraki denetimde hangi D L L'i kullandığınızı artık hatırlamak zorunda değilsiniz.